Mustafa Zamani öldü mü? Haber nereden, kimden çıktı? Kanal 7 ekranlarının sevilen dizilerinden biri olan Hz. Yusuf'ta Hz. Yusuf karakterini canlandıran oyuncu Mustafa Zamani öldü mü? Oyuncu 21 Haziran 1982 Mazendaran, İran'da dünyaya geldi. At binmeyi çok seven oyuncu İran'da güçlü bir aktördür. Ama ortalıkta dolaşan bir haber var. Kimi takipçiler Mustafa Zamani trafik kazasında öldü diyor. Bu bilgi nereden ve nasıl çıktı bilinmiyor ama sadece söylentiden ibaret. Mustafa Zamani ölmedi. İranlı oyuncu Mustafa Zamani hala yaşıyor. Asılsız haberlere itibar etmeyin. Mustafa Zamani şu an 38 yaşında. Sosyal medya hesabından 25 Mart 2020'de ülkemdeki tüm insanların bayramı kutlu olsun. Herkese sağlık, mutluluk, başarı diliyorum. Koronavirüs döngüsünü mümkün olan en kısa sürede atlatabilmemiz için lütfen evde kalalım diye gönderi paylaşmıştır. Ve paylaşım yapmaya da devam ediyor.